Şimdi ajanda programıyla devam ediyoruz. Değerli izleyenler, Bolu Kartalkaya'daki Grand Kartal Otel yangını davasında mahkeme kararı açıklandı. 78 kişinin hayatını kaybettiği o korkunç facianın ardından otel sahibi Halit Ergül, eşi ve iki kızı dahil 11 sanık ölen 34 çocuk için 34'er kez müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Gündemde bu emsal kararlar konuşulurken diğer yandan bu kez Kocaeli Gebze'de bir bina çöktü. 4 kişilik bir aileyi hayattan koparan o çöküş bize yine aynı soruları sordurdu. İhmaller zinciri neden hiç kırılmıyor? Değerli izleyenler, bugün ajandada iki olayın ardından sistemin nerede tıkandığını konuşacağız konuklarımızla. Öncelikle konuklarımı sizlere tanıtayım. Türk Hukuk Enstitüsü Yönetim Kurulu üyesi Avukat Emine Aslan stüdyomuzda bizlerle birlikte, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum ve Yüksek İnşaat Mühendisi Burak Keskin bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. Hoş buldum.
Teşekkürler ve iş güvenliği uzmanı Doktor Hacer Kayhan bizlerle birlikte. Hocam siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Merhabalar.
Teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikle bir haberin detaylarına gidelim isterseniz değerli izleyenler. Bolu'daki Grand Kartal Otel yangını davasında otelin sahibi Halit Ergül'ün de aralarında olduğu 11 sanığa 34'er kez müebbet hapis cezası verildi dedik. Hayatını kaybeden 44 kişi içinse sanıklara ayrıca 24 yıl 11'er ay hapis cezası verildi. Bir izleyelim.
78 can, 78 umut ihmal uğruna hayattan koparıldı. Bolu Kartalkaya faciasının failleri ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası aldı. 137 kişinin yaralandığı, 78 kişinin yaşamını yitirdiği Bolu Kartalkaya faciasının 3. duruşmasında 20'si tutuklu 32 sanık hakkında karar açıklandı. Otel sahibi Halit Ergül, eşi ve iki kızı dahil 11 sanık, ölen 34 çocuk için 34'er kez müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Ölen 44 kişi için sanıklara ayrıca 44'er kez 24 yıl 11'er ay hapis cezası verildi. Cezalarda indirim uygulanmadı. Savcı mütalada otel sahibinin eşi ve iki kızı için bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçundan 22 yıl 6'şer aya kadar hapis cezası talebinde bulunmuştu. Ancak mahkeme daha ağır cezayı uygun gördü. Sanıklara ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. 18 sanık hakkındaysa 12 yıldan 22 yıl 3 aya kadar değişen oranlarda hapis cezası verilmesi kararlaştırıldı. Tutuksuz sanıklar İbrahim Polat ve İsmail Karagöz'ün tutuklanmalarına karar verildi. 3 kişi de beraat etti. Okunması 13 dakika süren kararlar salonda alkışla karşılandı.
Evet değerli izleyenler, haberi ekranlara getirdik. Konuklarımızla detaylandıracağız diyebiliriz. Emine Hocam, önce sizinle başlayalım isterseniz. Şimdi mahkeme 11 sanığa 34'er kez müebbet verdi. Bu kadar ağır bir ceza görülmüş, bu zamana kadar görülmüş emsal bir karar mıydı? Neler söylersiniz?
Emsal bir karar oluşturdu artık bizim yargı sistemimizde. Şöyle izah edeyim. Özellikle kazalardan öngörülemez ya da öngörülüp de tedbir alınmayan bu tarz kazalardan şimdiye kadar savcılar iddianameyi bilinçli taksirden ve mahkemelerde Yargıtay içtihatları da bilinçli taksirden hüküm kuruyordu. Ancak burada bu şekilde olmadı mevcut dosyada. Savcı son mütalasında bilinçli taksirden cezaları talep etse de mahkeme olası kastan bir hüküm kurdu. Bilinçli taksir ve olası kast ayrımından bahsetmek istiyorum. Şöyle, olası kast dediğimiz fail yaptığı fiil neticesinde ölüm ya da yaralanmanın gerçekleşeceğini bekliyor ancak bunu kabulleniyor. Yani bunu biliyor. Bu olayda da zaten otel sahiplerinin dosyaya ve basına yansıdığı kadarıyla gördüğümüz gibi onlar yangından haberdar olunca oteli terk etmeye başlıyorlar. Bulundukları katta herhangi bir şekilde bulunan diğer odalara haber verip uyarıda bulunmuyorlar.
Evet.
Akabinde en alt kata iniyorlar. En alt katta garajda arabalarını kurtarmaya çalışıyorlar. Tabii bu da ne oluyor? Orada garaj kapıları açılınca bir ceryan sistemine, bu da akabinde yangının daha da alevlenmesine sebep oldu. Bu olası kastı daha da ağırlaştırdı. Bilinçli taksir dediğimiz nokta ise fail yaptığı fiilden kaynaklı olarak bir ölüm ya da yaralanmayı öngörebiliyor ancak kendine güveniyor burada. Bir kabullenme yoktur. Ancak burada verilen kararla ki dosyada yansıttığı kadarıyla da çünkü halen gerekçeli kararda açıklanmadı. Gerçek içtima kurallarını uyguladı. Yani gerçek içtima kuralları dediğimiz şu: her bir ölen kişi için, ki burada 34 çocuk için 34 kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına hükmetti.
Evet.
Eğer ki bilinçli taksir deseydi burada tek bir fiille birden fazla ölüme sebebiyet vermiş olup bir ceza tayin edip sadece bu cezayı artırmayla yetinecekti. Ama bu şekilde
Yani olası kastla öldürme kararı bilinçliden daha mı ağır sonuçları oluyor?
evet, daha ağır. Evet, daha ağır sonuçları oluyor. Bilinçli taksir ceza kanununda 85'e 2 maddesinde düzenleniyor. Alt sınır 2 yıl, üst sınır 15 yıl. Burada TCK 82, 81 ve 83 kapsamında. 83 dediğimiz ihmal nedeniyle ölüme sebebiyet verme. Buradan hüküm kurdu ve Dosyanın müşteki avukatları da bilinçli taksirden yargılama sonuca varılmasın diye 83 talebini de, yani ihmal nedeniyle ölüme sebebiyet vermeyi ön plana koydu. Burada tabii şuna da değinmek gerekiyor. İstinaf ve Yargıtay aşamalarında, yani bir üst mahkemede bu dosya onaylandığı takdirde Yargıtay bu tür konularda artık bir içtihat değişikliğine gitmiş olacak. Bilinçli taksirden ziyade artık dosyalarda ağırlık olarak olası kastan hüküm kurmaya başlayacak. Bu bizim için bir işaret olacak açıkçası.
Hı hı. Peki şimdi hocam şunu da sorayım diğer konuklarıma geçmeden. Şimdi iş güvenliği uzmanı, kamu görevlisi, işte otel sahibi falan var ağırlaştırılmış müebbet hapis alan.
Evet.
Şimdi sorumluluk zinciri bu kadar genişken cezaların caydırıcılığı gerçekten yeterli olur mu yani?
Bizim cezalarımız yeterli, caydırıcı.
Hı hı.
Ancak bizde bilinç kültürü yoktur. Denetim mekanizmalarının verdiği kararlar neticesinde idari para cezaları değil de doğrudan Avrupa'da uygulandığı gibi o işletmenin ruhsatının iptal edilmesi, mühürlenmesi gerekiyor.
Hı hı hı.
Yani burada mesela otel sahibinin yönetim kurulunda bulunan kızıdır, gelindir, onlar da ceza aldı. Diyorlar ki biz herhangi bir huzur, biz sadece huzur hakkı alıyorduk. Herhangi bir karar verme yetkimiz yoktu bizim diyorlar. Ancak böyle olmadığı da ortaya çıktı. Otele kişilerin gelebilmesi, bir müşteri portföyü oluşturabilmek adına reklamlar yaptıkları ortaya çıktı.
Hı hı.
İş güvenliği açısından şimdiye kadar iş güvenliği uzmanlarına icrai bir yetkileri yok açıkçası onların.
Hı hı. Hı hı.
Sadece işletme denetleme defterlerine bununla ilgili raporlarını sunuyorlar.
Hı hı.
İş sahipleri, işverenler bunlara uymak zorundalar. Burada uymuyorlar ama ilk defa bir iş güvenliğine uzmanına bu kadar ağır bir karar verildiğini gördük. Yani bu da bir emsal. En azından bir caydırıcılığı olacağını, onlar da biz işimizi yaptık, kenara çekildik gibi bir durumda olmayacaklar.
Evet.
Bunu gerekli kurumlara, gerekli yerlere bildirmeleri gerekiyor. Bunun da yönetmeliklerle düzenlenmesi gerekiyor. Yani boşluklar, yani hukuken boşlukların olması bu kadar can kaybına sebebiyet vermemesi gerekiyor.
Peki, teşekkür ediyorum. Şimdi Burak Hocam size sormak istiyorum ben aslında burada. Sizden devam edelim. Şimdi Kartalkaya'daki otele baktığımızda aslında 1980'lerden kalma bir yapı olduğunu biliyoruz. Bu kapsamda aslında birçok birden fazla ihmal var. Şimdi eski otellerin yangın yönetmeliğine uygun hale getirilmesi açısından bakacak olursak ne kadar kontrol ediliyor, neler yapılıyor, nasıl bir yönetmelik söz konusu?
<clears throat> Öncelikle 21 Ocak 2025 tarihinde Bolu Kartalkaya'daki Grand Kartal isimli otelde meydana gelen yangında 78 kişi yaşamını yitirdi, 51 kişi yaralandı. Bu olay hepimizi derinden yaraladı. Vefat eden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı, halen daha yaralı olan vatandaşlarımıza şifalar diliyorum. Benim tabii ki burada değerlendirmelerim sizin de sorduğunuz gibi teknik detaylar olacaktır. Öncelikle yapı 1998 yılında inşa ediliyor.
Hı hı.
Ve binalar hakkındaki yangın durumuyla alakalı yönetmelik ilk olarak 2002 yılında yayımlanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında yeni yönetmeliğimiz 2007 yılında çıktı ve 2002 yılındaki yönetmelik geçersiz kılındı.
Hı hı.
Bu yönetmelikte de açıkça şu durumu belirtiyor. Diyor ki evet sizin yapınız bu yayınlanan yönetmelikten önce yapılmış olabilir. Ama mevcut yapınızı bu yönetmeliğe uygun hale getirmeniz gereklidir deniliyor.
Hı hı.
Yani bu binanın yapım yılından ziyade bu binanın gerçekten mevcut yönetmeliğe göre önlemlerini almış olması gerekiyordu.
Hı hı.
Maalesef ki yani yönetmeliğin hiçbir yerine uyan bir durumu yok.
Hı hı.
Hiçbir alınmış önlem yok.
Hı hı.
Evet, yönetmelikte güncel yapımda yapılabilmesi kolay, sonradan düzenlenmesi zor olan durumlar olabilir. Fakat bunlar hakkında bile yönetmeliğimiz o kadar geniş ve güzel ki her şeyin detaylı bir şekilde teknik olarak açıkça belirtiyor. Ben burada şunlardan söz etmek istiyorum. Bu son yönetmelikte revize oldu Temmuz 2025 yılında. Artık her bina bu yangınla alakalı önlemlerini almak zorunda. Aralık 2025 tarihine kadar eksikliklerini gidermesi gerekiyor ve artık binada yaşayan yöneticiler, kat malikleri de bu durumda sorumluluk altına girmiş oldu.
Hı hı. Hı hı.
Burada şimdi şöyle bir aslında sıkıntı var. Evet, biz her depremden, her yangın...
Peki hocam, bu olaydan kaynaklı mı bu düzenlemeye gidildi? Ve olay bazlı mı düzenlemeye gidildi?
Evet, evet, evet. Temmuz 2025 tarihinde son bir revize yapıldı yönetmeliğe. Tabii ki bu Bolu'daki yangın Ocak ayında olmuştu. Bunun da etkisi var. Tabii ki gelişen teknolojiler ve gelişen teknik verilere göre yönetmelikler zaten güncelleme yapılıyor. Bunlar da tabii ki güzel güncellemeler, iyi güncellemeler. Buradan herkese teşekkür ediyorum. Bizim yönetmeliklerimiz gerçekten çok kaliteli. Standartı çok yüksek yönetmeliklerimiz. Maalesef ki uygulama noktasında eksikliklerimiz var. Denetim noktasında çok büyük eksikliklerimiz var. Durum böyle Selvi Hanım.
Hı hı. Peki hocam, şimdi bir otelde şöyle bakıyoruz, yani bir kaçış koridoru ya da bir duman tahliye sistemi olmaz mı hocam ya? Büyük bir otelden bahsediyoruz.
Evet, yani zaten yapıda size de bahsettiğim gibi kaçış yolu eksik. Kaçış yolunun koridora kadar olan kısmı 15 metre olması lazım. Burada 30 metre.
Aha.
Yani dedektörler bir tek odada var ama onlar da çalışmıyor. Yani yönetmelikte bunların hepsinin önü kapatılmış.
Hı hı.
Yangın alarm sistemi var, kabloları bağlı değil. Yani bunların hepsini gördük, bilirkişi raporlarında gördük.
Hı hı. Hı hı.
Yani kaçış merdiveni yönetmeliğe göre bu binada en az 2 tane olması gerekiyor. Binada bir tane kaçış merdiveni var.
Hı hı.
Yani yağmurlama sistemi dediğimiz sistemin kurulmuş olması gerekiyor. Yönetmelikte kesin sağlanılmış bir durum bu ve bu sonradan yapılabilecek bir teknik bir durum. Fakat yağmurlama sistemi yok. Zaten yapı ruhsat alındıktan sonra kaçak bir şekilde de yapılaşmış.
Hı hı. Hı hı.
Bunun haricinde yangın algılama sistemi var. Dediğim gibi zaten bu yangında da kül olmuş gitmiş. Yani en ucra köşeye konulmuş. Burada bunun başında görevli bir insan olmaması gerekiyor zaten. Bunun bütün orada çalışan personel tarafından öğrenilebiliyor olması gerekirken öyle bir sistem kurmuşlar ki bu makinenin başında birisinin 24 saat beklemesi lazım. Yangın çıktığı zaman bunu işte kendi artık sesiyle vesaire duyurması gerekiyor. Yani bu kadar acı bir tabloyu yaşadık Bolu'daki yangında.
Evet.
Duman dedektörleri dediğim gibi odalarda var, çalışmıyor. Koridorlarda olması lazım, yok. Bilirkişi raporlarından bunları görüyoruz. Mutfakta özel dedektörlerin olması lazım. Bunlar yok. Ekstra mutfakta bu işte bacalarda, davlumbazlarda özel söndürme ekipmanlarının, özel söndürme sistemlerinin olması gerekiyor. Maalesef ki bunlar yok. Yangın ikaz sistemi yetersiz. Koridorlarda gösteriş amaçlı koyulmuş bir yangın ikaz sistemi var. Bilirkişi raporlarında bunlar sökülüp bakıldığında kabloları takılmamış. Yani bunlar çok utanç verici durumlar. Gerçekten yani burada kelimeler kifayetsiz kalıyor. Ben çok üzgünüm, çok üzülüyorum. Acil durum aydınlatma sistemleri yapıda yetersiz. Yani kişiler odadan kaçış merdivenlerine ulaşmakta o karanlık ortamda ulaşamadılar.
Evet.
Bulamadılar. Aşağıdaki kapıya varamadılar. Önlerini göremediler. Yani aydınlatma sistemi yok. Yani aydınlatma sistemi aslında var. Koridorda var sadece. Fakat çalışmıyor.
Hı hı.
Yani çok ilginç. Ve bu yönetmelikte de o kadar güzel bir şekilde ifade edilmiş ki 2 saat kadar bu aydınlatma sürelerinin elektrik kesilse dahi farklı bir enerjiye bağlanarak 2 saat kadar çalışması gerekiyor.
Hı hı.
Bunun haricinde baktığınız zaman acil durum yönlendirme tabelaları yok.
Hı hı.
Yani insanlar bu nereden çıkacaklarını, nasıl çıkacaklarını bilmiyorlar. Bunun haricinde baktığınız zaman yapıda 5 tane asansör var. Asansörler kesinlikle deprem yönetmenine uygun değil.
Hı hı.
Tabii ki yangında bir asansörde tam bu durumu bilmiyorum. Herhangi bir durum oluşmadı ama asansörle tahliye de edilemedi. Veyahut da asansöre binen vatandaşımız orada belki bir sorun yaşadı. Çünkü asansör yönetmeliğe göre kendisini direkt zemin kata indirip kendisini kilitliyor.
Hı hı.
Ama burada baktığımız zaman bunların hepsinin eksik olduğunu gördük. Elektrik tesisatı yakın zamanda yenilenmiş ama yönetmeliğe uygun yenilenmemiş.
Hı hı.
Kabloların hiçbir tanesi elektrik yangına karşı dirençli veyahut da yangına karşı yanmaz özellikle kablolar kullanılmamış. Bu kablolar tutuştuğu zaman bunlar çok fazla duman yoğunluğu oluşturuyor.
Ki hocam ahşap bir otelden bahsediyoruz ya.
Bina içerisinde. Evet. Yani geliyordum oralara. Tabii bu bina aslında ahşap değil. Betonarme yapılmış, dış kaplaması ahşap.
Hı hı.
Bununla alakalı da tabii ki önlemlerin alınması yönetmelikte.
Bunun çok büyük etkisi olmadı mı hocam yangının büyümesinde?
Evet, yani işte burada yangın kompartımanlarının oluşturulması gerekiyor. Bu bina eski bir yapı olduğu için tabii burada yangın kompartımanı oluşturmamız zor. Fakat burada cepheyle alakalı daha demin bahsettiğim bu yağmurlama sistemlerinin kurulması gerekiyordu. Yani cephenin dışında bu dedektörlerle yangın anladığı zaman oraya su basıyor. Yani yağmurlama dediğimiz sistem devreye girseydi bunun tabii ki de cephede ilerlemesi imkansız hale gelecekti.
Hı hı. Hı hı.
Zaten cephede kullanılacak malzemelerin en zor yanıcı maddelerden seçilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani burada dediğim gibi yani size sayabileceğim bir tane eksiklik yok.
Yani tam aslında onu soracaktım hocam. Yangın dayanımı açısından hangi maddelere dikkat etmek gerekiyor böyle durumlarda?
<clears throat> Yani burada öncelikle binanın betonarme sisteminden, dış cephe sisteminden, elektrik tesisatına, binanın kaçış yollarına, binanın yangın merdivenine, kaç çıkış sistemi olduğuna, kaç çıkış merdiveni olduğuna, bunların hepsine dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani <clears throat> burada size şöyle bir şey söyleyeyim. Yangın kaçış merdivenlerinin 3 adet baz istasyonu olduğunu bilirkişi raporunda öğrendik. Yani koskoca otelde bunları koyacak başka bir yer bulamadınız mı? Yani orada tabii ki bu kablolar da tutuştu ve bir duman yoğunluğu oluşturdu.
Hı hı.
Binalarımızda öncelikle, yani size şunu da söyleyeyim. Bilirkişi raporlarında gördük bunları. Her katta bir şey var. Yangın deposu var. Ama su yok içlerinde.
Hı hı.
Ve bir adet yangın tüpü var. Ve kamera görüntülerinde gördük. Otel çalışanları yangından kendilerini önce kaçırıyorlar. Yani herhangi bir eğitimleri yok. Herhangi bir tatbikat yapmamışlar.
Yani bunların hepsi bir bütün haline düşünecek olursak tatbikatlar çok önemli. İşte bu bina dışına ulaşım çok önemli. Biliyorsunuz itfaiye araçları arka cepheye ulaşamadı.
Evet.
Yönetmelikte bunlar açıkça belirlenmiş. Yangın itfaiyesinin ulaşabileceği yerlere araç park yapılamaz.
Evet. Arka tarafı kayak alanına çıkıyordu hocam zaten otelin.
Evet.
Anca ön taraftan işte ulaşabildikleri kadar arka taraflara ulaşabildiler.
Ama yönetmelikte yani bunlar açıkça belirli. Binanın her tarafına ulaşabileceğiniz şekilde yangın ile ilgili bir yol inşa edilmesi lazım.
Hı hı.
Yani burada gerçekten hatalar silsilesi bir tane değil, birden fazla.
Evet.
Yani gerçekten canımız çok yandı. Umarım ki artık biz bu olaylardan ders almamız lazım. Bunlar kader değil. Bizim bu yapıyı denetleyen, bu yapılara izin veren ve bu yapıları inşa eden insanların hataları.
Hı hı.
Mahkeme salonunda da Sayın Avukat Hanım bunları tabii ki daha güzel açıkladı, daha iyi ifade etti. Benim uzmanlık alanım değil. Mahkeme salonunda da bu kararlar alkışlandı.
Hı hı.
Yani gerçekten doğru uygulamaları yapıp doğru denetlemeleri yaparsak biz bu acıları yaşamayız.
Peki.
Ama olaylar oluyor, konuşuyoruz ama yine oluyor.
Hı hı.
Lütfen artık bu acı olaylar bizim için bir dönüm noktası olsun diliyorum.
Hı hı. Peki çok teşekkür ediyorum hocam. Şimdi Hacer hocam size geleceğim. Son 9 dakikam kaldı. Size de ben birkaç soru sormak istiyorum. Şimdi otel yangınını ekranlara taşıyoruz, detaylandırıyoruz ama şimdi tutuklananlara baktığımız zaman hocam aralarında iş güvenliği uzmanı da var. Ben aslında buradan size bir soru yöneltmek istiyorum. Şimdi iş güvenliği sisteminin kağıt üzerinde yürütüldüğünü mü gösteriyor bu durum bize? Neler söyleyeceksiniz?
Şöyle, bunu söylememiz tabii ki çok zor. Avukat Hanım bunu net bir şekilde açıkladı. Yani iş güvenliği uzmanlarının aslında Burak Bey de çok güzel açıkladı. Ben birazcık daha geri gelip bir özetleme yapmak istiyorum.
Tabii.
Şimdi bu tür durumlar için iki tane yol vardır. Biri binaların yapısal olarak, yani yangınla ilgili yapısal neler olması gerektiği. Bununla ilgili de binaların yangından korunması hakkındaki yönetmenlikler, işte yüksek binalar, binalarda kullanılacaklar, cephe malzemeleri, döşeme malzemeleri, bütün her şey tanımlanmıştır. Acil çıkış kapıları, acil çıkış kapılarının adetleri, yangın algılama, yangın söndürme sistemleri nasıl olması gerektiği net bir şekilde belirtilmiştir.
Hı hı.
Şimdi biz baktığımız zaman sürecin içinde bu binadan kimler sorumlu diye baktığımız zaman ruhsatı verenler sorumlu, bu işi onaylayanlar sorumlu, ya yine aynı yönetmelikle konuşuyorum. Bu projelendirenler sorumlu, işverenler sorumlu, şeyler sorumlu. Şimdi avukat hanım da çok güzel söyledi. İş güvenliği uzmanları yasal olarak birazcık daha yaptırım güçleri yok. Bunlar yönetime bilgi veriyorlar.
Hı hı.
Ve burada da açıklıklardan bahsetti. Tabii bir iş güvenliği uzmanı olarak hepimiz bu işin içindeyiz ve çok acı bir durum. Bu kabul edilebilecek bir durum değil.
Hı. Yani aslında biraz iş güvenliği uzmanı olarak sahadaki durumu bize aktarmanızı istiyorum hocam.
Bundan sonraki hani Okey, şimdi buradaki iş güvenliği uzmanları ceza verilen uzman bundan 5 yıl önce uzmanlık yapmış bir iş güvenliği uzmanından bahsediyor. Yani ve gerekçeleri de işte ilgili birimlere bildirim yapmadı. Şimdi hala Türkiye 5 yıl önce bugün hani Çalışma Bakanlığı diyor ki evet iş güvenliği defterine, yani noter tasdikli onaya bunu şey yaparsınız.
Hı hı.
Ondan sonra da bildirin diyor. Şimdi nasıl bildirileceğiyle ilgili bir açık kapımız var. Yani bir uzman Çalışma Bakanlığı nasıl bildirecek?
Hı, anladım.
Hangi yolla bildirecek? Çünkü bunların ekmek kavgası var, iş kavgası.
Yani orada da açıklar var aslında hocam.
Açıklar var. Nasıl bildireceğim tanımlanmamış. Ya da noter onaylı defter yerine ben mesela şunu isterim. Çalışma Bakanlığı nasıl İSG katip üzerinden uzman ataması yapıyorsa bütün risk analizleri şeylerinde yine aynı sistem üzerinde ya da oradaki bulgularında dijital sistemde bakanlıkta görsün. Çünkü deftere yazmasıyla çözülmüyor ve gerçekten bu uzmanlar yaptırım şeyi yok bu işverene karşı.
Hı hı.
Ama bu şey anlamına gelmiyor. İş güvenliği uzman elbette ki bütün yönetmelikleri bildirecek ve bu konuyla ilgili bütün gereklilikleri yönetime sunacak. Çünkü bunların elinde hakikaten bir yetki yok.
Hı hı.
Hakikaten sadece bildirmekle bu ve rehberlik etmekle.
Hı hı.
Çünkü yönetmelik veya da kanunlar bu şekilde düzenlenmiş.
Hı hı.
Burada o yapıldı, bu yapıldı, tam o geçmişte neler yapıldı bilmiyorum. Ama Burak Bey'in de özetlediği gibi yapı zaten baştan aşağı hikaye. Yani bununla iş güvenliği uzmanına direkt olarak suç bulamayız. Ama diğer ikinci alanımızda organizasyonel olarak bu işin yönetilmesi. Burada birazcık daha iş güvenliği devreye giriyor.
Hı hı.
Yani uzmanlarımız burada ekiplerin oluşturulması, ekiplerin eğitimi ama böyle bir yapıda iş güvenliği uzmanının her şeyi düzeltebilecek bir gücü yok maalesef. Hani bu iş güvenliği uzmanları işini yapmasının anlamına kesinlikle konuşmuyorum. Kesinlikle gerekli yasaları, yönetmelikleri hepsini bilmek zorunda ve buna göre ne yapılması gerektiğini yönetime, müdürüne, amirine ve oradaki sorumlu insanlara bunları bildirmek zorunda. Yani burada hani zaten bir şey yok ki iş güvenliği uzmanı ne yapmamış olabilir? Hiçbir şey yok zaten.
Hı hı.
Yani yapısal olarak ayrı bir hikaye. Çünkü bir de biliyorsunuz burada turizm işletme belgesi devrede. Yani Turizm Bakanlığı da burada devrede. Ve burada baktığımız zaman kimler sorumlu dediğimiz zaman herkesin hani bu yapıya onay veren, bu yapıya denetleyen. Çünkü turizm işletme belgesinde ne kadar çok halınız varsa o kadar çok prim yapıyorsunuz. Ya da ne kadar çok ahşapsa, ne kadar çok görsel varsa o kadar prim yapıyor benim bildiğim kadarıyla. Ama bunlar iş güvenliğinde bizim istemediğimiz şeylerdir. Yani
Hı hı.
yanmayan bir merdivenden bahsetti Burak Bey ama oradaki merdiven acil çıkış merdiveni değil, normal.
Peki hocam son 4 dakikam kaldı da iş güvenliği uzmanları peki yangın risk analizini nasıl yapıyorlar?
Şimdi yangın risk analizi de bu direkt bizim en son yönetmenlik ve ilgili yasalar birazcık da iş güvenliği uzmanına bu konuyu yüklemiş durumda. Ama biliyorsunuz ki Türkiye'de yangın uzmanlığı sadece makine mühendislerine veriliyor ve makine mühendisleri odasından yetkilendirilmiş ya da NFPA'den yetkili kişiler alabiliyor.
Hı hı.
Yani eğer iş güvenliği uzmanı bu alanda özel bir eğitimi, özel bir donanım ya da makine mühendisi değilse tabii ki katkıda bulunabilir. Zaten risk analizi heyetle yapılan bir süreçtir. Tek başına yapmıyor zaten, yapamaz da, yapmamalı da.
Hı hı.
Çünkü bu beraber yapacağız. Dolayısıyla yangın uzmanlığı iş güvenliğinin uzmanlık alanı değildir eğer özel bu konularda eğitim almamışsa. Türkiye kanunlarındaki yetki sadece ve sadece makine mühendislerinde, bu da makine mühendisleri odasından onay almış yetkili kişilerce. Onlarla beraber, onlar yapılması gerekiyor bu çalışmaları.
Hı hı.
İş güvenliği uzmanı da risk base orada olacaktır. Yani riskleri orada görecek, ona destek verecek ama tek başına iş güvenliği uzmanından böyle bir şey beklemek bence adil değil diye düşünüyorum.
Peki hocam, bir şey daha soracağım. Son sorumu da sorayım. Şimdi bu olay bize hangi uyarıları yaptı ve aslında neler değişmeli?
Şimdi şöyle bir kere yapısal olarak Burak Hocam bahsetti. Bu 2002'de çıktı ama yani 2000 son değişikliklerde de bu şunu yapın çıkmadı. Aslında mevcut binalar 2002 yönetmeliğinde de vardı. Diyor ki sen evet bunu düzelt, kendine gel diyor. Ve orada da size işte yüksek bina mısın, nesin, buradaki yapıya göre sizi düzeltmenizi istiyor. Ne yapmamız gerekir? Türkiye'deki bugün yapıların hepsini olay olmadan önce denetim mekanizmasının çok iyi yapılması. Yani olay olduktan sonra ahvah edip değil aslında. Olay olmadan önce. Çünkü 6331 proaktif bir kanun. Yani önleyici tedbire gir diyor. Dolayısıyla bizim şu anda ben bu olayda da oradaydım. Hemen yan otellere gittiğimizde aynı durum yan otellerde de vardı yani. Ya orada gördüğüm o diğer otellerin kapanması, bütün otellerin, bütün yapıların, mevcut yapıların kontrol edilmesi gerekiyor olay olmadan önce ve gerçekten burada ne olabilir ya da bir yangın olursa nasıl gidebilir konusunda tabii ki iş güvenliği uzmanı bilgisinden faydalanılsın, rehberliğinden faydalanılsın ama buradaki asıl sorumluların devlet bunu denetleyen kurumdan tutun da zaten işte belediye başkan yardımcısı da ve itfaiyede hani onlar da sorumluluk atandı.
Hı hı.
Bu bir dönüm noktası iş güvenliği perspektifinden baktığımızda herkesin görevini yerine getirmesi gerekiyor. Onaylayandan, çizenden, denetleyenden yeni yapılar zaten projeler onaylanmıyor. Bu yönetmenlik gereklilikleri sağlandıktan sonra proje onaylanıyor. Bunlara ben kendim şahitim ama mevcut binaların şüphesiz bir şekilde biliyorsunuz gece kulübünde yaşanan ölümlü olaylar.
Hocam son cümlenizi alayım, kapatacağım. Zaman doldu.
Hala zamanımız varken bu benzer olaylar yaşamamak için bence mevcut binaları bir gözden geçirmemiz gerekiyor hep beraber tekrar yaşanmaması için.
Peki. Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun katkılarınız için Hacer Hocam, Burak Hocam, Emine Hocam, çok teşekkürler. Evet değerli izleyenler, bugün de Ajanda programının sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.